Let's go.
Benim bu aldığım silah iyiydi. Ben bunu alayım bir daha. Ee, ikimiz de yukarıdan başlayalım.
Çatıya mı çıkalım?
Direkt ben çatıya çıkalım. Onun için nereden başlamak lazım?
Şeyden. E, main gate'den. Main entry'den.
Tamam, tıkladım oraya. Direkt ben yukarıdan başlayalım indirmeye.
Tamam gel. Buradan pencerelere de bakabiliriz ama ölmeyin şimdi çıkar ayak.
Adam var mı?
Var, alacağım. Aldım.
Aa. O mermi benim oğlum, vermem.
Bir tane sıktım zaten.
<sighs>
Bekle. Geç güzel. Tamam, buradan başlayalım.
Açıyorum ikisini de. Mayın yok, gel.
Silahın sesi ne güzelmiş la onun da.
Ha.
Tırnak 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 tak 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 tak. Cüv durlum gır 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 gır. Öyle.
Ha.
Bak burayı açınca, şu kısmı açınca burada adamlar olur büyük ihtimalle.
Oo, o ne lan?
Ananı. Molotof attı pezevenk.
Güzel, bekle bir. Bekle bir. Bomba attım, bırak.
Dur bekle. Bakıyorum. Tamam yok. Şurayı aç güzel.
Bekle.
Night Vision'ı açtım. Aç da vurayım da.
Oradan geçemem ki ben.
Geliyor adam bize, aç. Biri gitti.
Karşıda bir tane daha var.
Bir tane daha vurdum. Dur şimdi. Ee, bak bir çıkışta çıkıyorum. Tekrar bakıyorum.
Tamam, buradaki adamlar ölmüş.
Kuzen bekle şimdi. Aşağıdan adam vuracağız buradan. Dur bekle. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç.
Çok iyi. O merdiveni kullanmayalım. Orası sıkıntı olabilir. Bu camdan sıkarlar mı lan?
Sıkıyor ya. Ben üçten üç kişi vurdum işte.
Aa,
Dört.
çok iyi.
Dört.
Ben bu içerisine başlayayım mı?
Neresine? Kuzen aşağıda dört tane adam vurdum da. Adam kaldı mı bilmiyorum. Çıkacağım şöyle camın üstüne, haberin olsun.
Tamam.
Şu anda aşağıda bir şey yok gibi ama.
Tabii efendim.
Neredesin sen?
Buradayım.
Tamam buradan gideceğiz.
Yanlış yere gidiyorum.
Oraya mı gideceğiz?
Aha, burayı alalım bir.
Hadi.
Burayı bir açtım.
<clears throat>
Kapıyı açtım. Beni vurma. Böyle beni kaldırabilecek mi?
Burası temiz ya.
Burası aynen oraya çıkıyor.
Yok aşağı bir daha bakacağım. Aşağıda adam var mı diye de.
Baka dur. Merdiveni bulmak lazım.
Merdiven arkada kaldı güzel.
Tamam, gel geri.
<coughs>
Canın kaç senin?
Benim canım seksen beş.
Tamam güzel.
Senin şeyin yok mu? Kendine bas.
Yok işte yok.
Ben gideyim önden istersen.
Dur bekle bekle. Burası sanki sıkıntı olacak gibi. Şurayı bir açayım da. Mayın yok. Orada kimse yok. Burası balkon kısmıymış zaten. Buraya bir şundan attım.
Oğlum bana niye?
Şuraya gireceğim ya.
Öldüm. Arkanda adam arkanda. Öteki tarafta. Ha, o kapının hemen e, hemen orada bak, orada hemen orada. Gördün mü? O adam vurdu beni. Öldüm güzel ben. Adam beni indirdi amına koyayım. Ben buradaki bayağı bir adam öldürdüm ama
Bir şiirde benden. At yalanını inananı. Namık Kemal.
bir tane kalmış.
Senin silahın mermisini sikişe bak. Şeyin.
Ha,
Lazerinin.
bir o kaldı benden.
Canım otuz ya. Yani bir iki mermiye giderim.
O önceki bölümlerde on cana bölümü bitirmiştin sen ya.
Burası çok sıkıntı ama yani nereye cover alacağımı bilmiyorum.
Arkandaki kapıya bak.
Bakacağım.
Bu ne? Asansör.
Şu aradan adam koyabilir mi?
<laughs> Ona bakıyorum ben de.
Ee, Ç T R tuşuna yat bakalım bir.
Kimse yok ya.
O ses nereden geldi? Ya şu odanın içinden geldi. Yo.
O vurduğum adam zaten.
Ama burada bir tane daha var sanki. Ses geldi çünkü buradan. Ya şu karşı taraftan geldi. Kum torbasının arkasından.
Yok ya. Alt kattadır büyük ihtimalle de. Eğer ki dibindeyse.
Sezer daha yüzde kırk bir. Ölmedi ölmedi o.
Öldü öldü. Bir tane daha var ama. Bir dakika.
Orası sıkıntı işte, dikkat et.
Adam çıktı karşına, bir anda kayboldu.
Yok ya.
Burada bug'lar oluyor ya.
Burada kesin adam vardı. Vurduk ama gene vardı yani. Yatakların altına dikkat et. Soldan geldi ses. Dışarıda adam var galiba ya. Allah Allah. İyi gidiyorsun, iyi gidiyorsun hadi.
Vay canına! Ne diyor bu?
Daha yüzde elli dokuz ve adam yok şu an. Şu kapıdan kapının içine baktın mı?
Şey zaten aynı giriş yeri.
O değil. Şu karşıdaki karşıdaki. O değil güzel. Arkanı dön. Bu da değil. Merdivende. Şu soldaki kapı bak. Soldaki merdivenin solundaki kapı. Ona diyorum. Ona baktım.
Buraya daha girmedik ki.
Yüzde altmış beş. Hadi bakalım. Merdiven altına falan da bak. Ses geldi arkadan. Mermileri alabiliyorsan topla, mermi bitebilir. Mal gibi kalırsın amına koyayım. Yukarıdan ses geliyor güzel.
Dursun ya, oraya çıkacağım da.
Mayın var, dikkat et.
Silah namlusu gördüm sanki sağ tarafta. Arkandan sıkıyor, arkandan. Sağa bak direkt, sağa bak. Ha, arkandan sıkıyor direkt, aynen. Nereden sıkıyor lan bu? Odadan bir, odanın birinden mi sıkıyor acaba? Mayına dikkat et.
Gördüm gördüm onu.
E bunlar X birbirine bağlı. Bu dışarı çıkıyor. Bekle. Aynı odaya giriyorsun güzel şu an. Yüzde seksen dört. Yüzde seksen dokuz. Arkanda bir fener gördüm gibi ama. Arkana baksana güzel bir. Yanlış görmüşüm.
Sus be, anlatıyorum be. Ya bir sus be! Allah'ın belası adam, bir sus be!
Yüzde seksen dokuz.
Bu da hep senin başına kalıyor. Sağ ol hayatım.
Two thousand years later.
<coughs> Kuzen sonunda buldun ha.
Ay ya.
Oh be ya. Helal olsun kuzen be.
Sonunda ya.
Alkışlıyorum, görüyor musun sesi? Ses başka şey olarak gelmesin bak. Alkışlıyorum şu an, yanlış anlama.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Adamsın lan. Tek başına yaptın bak, kaç canın var senin. Adamsın sen. Kaç puan aldık acaba? Çok merak ediyorum. Bakalım be. Tebrikler. O ne lan?
Vallahi eyvallah. Zorladı ama.
Yani.